Dilara, Kıvanç'ı kaybetti.
Dilara mutlu.
Mutlu musun bu konuda?
Kıvanç ortada yok.
Hayır şefim. <laughs> Yani açıkçası evet, Kıvanç gittiği için üzgünüm ama Barış'ın da takım oyununda elinden geleni yapacağına inanıyorum. Hoş sabahtır bir takıma nifak sokuyor ama olsun. <laughs> Gene de inanıyorum yani. Yapar, güzel bir şekilde yine kazanır. İnşallah biz de oyunu kazanırız.
O zaman MasterChef'imizin büyük yıldızı geliyor.
Uykucu Şirin.
O herkes gibi,
Bravo, buraya, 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 buraya.
Oraya mı geleyim? Önce özür dileyim oğlum.
o herkes gibi aynı anda buraya gelmez.
Geleyim mi şef?
Bütün yarışmacılar gelir, sonra da Kıvanç gelir. Nasıl yani? Koskoca geçen senenin finalisti diğer yarışmacılarla aynı anda mı gelecek?
Şefim hayatımda belki...
Alkış!
<laughs>
Büyük alkış Kıvanç, hoş geldin.
Bravo!
Evet, başlayabiliriz Kıvanç da geldiğine göre.
Şef çok özür dilerim. Hayatımda böyle ender işe kaldığım günlerden biridir. Uyuyakaldım tamamen.
Dedik herhalde Kıvanç mavi takımı gelmek istemiyor. Böyle bir şey buldu.
Şefim hiç öyle bir şey yok. Gerçekten uyuyakaldım. Özür dilerim.
Peki, geçmiş olsun. Bu arada kuralı diğer arkadaşlara söyledik, sana da söylüyorum. Bundan sonra stüdyomuz hazır olduğum programa başlarken eğer yarışmacılardan biri geç kalırsa başlıyoruz.
Dilara.
Eğer o oyunda da düello veya başka bir şeyse o yarışmacı geç geliyor ve o puanını kaybediyor.
Tamam mı?
Tamam, özür dilerim şef.
Allah'tan sen daha konuşmalarda geldiğin için bugünlük öyle bir kural uygulanmayacak.
Tamam mı? Dediğimi yap. Kaybedersem de potaya gönderin beni.
Ama lütfen mesai saatlerimize riayet edelim.
Evet, güzel bir kafe güzel bir kafe göndereyim
<laughs> Derler eskilerimiz.
Görüşürüz şefim.
Kıvanç'ı.
Geçmiş olsun, geç.
Sağ olun.
<laughs> Hala gözleri tam açmadı.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim, kusura bakmayın.
Evet, gerçekten biz de dedik ki özel bir hafta çünkü. Hatta hatırlatalım ki bu hafta diğer hafta çok farklıdır. Çünkü kaptan arasında
Bir ödül kim alırsa şimdiden hayırlı olsun diyoruz.
Ama şefim Barış çok mutlu oldu.
Nasıl?
Barış aşırı mutlu oldu yani.
Aslında dün Cemre'nin yaptığını ben düşündüm dün gece. Şuna bağladım. Ramiz Karaeski de Cengiz'e güvenmişti şefim. Ezel de Eyşan'a güvenmişti ama sırtından bıçakladı. Yani şöyle oldu durum. Ben yukarıda kendimi yırttım gerçekten Cemre düelloyu <laughs> kazansın diye.
İnşallah Eyşan olmamışımdır.
Durumların buraya geleceğini bilseydim yırtmazdım kendimi yani, açık söyleyeyim. Ama yapacak bir şey yok. Bu da hayatın cilvesi. Hayatta insanlara güvenirsin. İnsanlar gelir böyle son dakika ilk seni gözden çıkarırlar. Sırtından bıçaklarlar. Ben de dün sırtımdan bıçaklandım.
Yoga getirdi. Sonra tabii ki de yoga, pilates, jiu-jitsu hepsini denedik yani.
Götürülecek bir şey değil, içeride yaparız istiyorsan, gösteririz de.
Gidelim beraber.
Seni hakikaten oraya götürüyorum. Gel benimle Bali'ye götüreyim seni.
Bali'de yoga yapalım. 2 hafta boyunca oradaki mutfaklara falan sararsın.
<laughs>
Çünkü vejetaryen yiyorsun. 2 hafta boyunca.
Et niye yok?
Ha, et niye yok?
Dışarıdan et alır gelirim.
Ha.
Olayı bozarım ben ya, gerek yok yani.
Şefim bir kişi var aslında, bilmiyorum sizi böyle bir göze battı ama hani gerçekten takımı seçerken çok mutsuzdur.
Kim o?
Eren.
Son alındı abi. Daha ne yapsın?
Bak bize mi geldi yoksa gerçekten böyle midir?
Çok net bir şekilde söylüyorum. Son seçilebilir, hiç sıkıntı yok. İsterse iki kaptan da seçmeyebilirdi. Ki seçmedi. En son gittim. Ben size bu belgeselin sonunu 3 ay sonra yeniden tekrar anlatırım şef.
Haydi bakalım. <laughs>
Evet, Metin de öyle şefim.
Metin,
Çok mutsuz girdi mavi takımı yani.
ben de öyle gördüm seni.
Yorgundum şef, biraz da böyle şey çağırdı ya, beklemiyordum da o an böyle yürürken biraz yavaş yürümüşüm.
Soralım o zaman. Dilara niye Eren son seçildi? Yani senin seni de şampiyon.
Stratejik olarak
Hatta senin yakın biri.
evet.
Son seçilen niye?
Ben açıkçası Eren abinin takım oyunlarında gerçekten enerji veren, yönetilmesine yardım eden birisi olduğunu düşünüyorum ama bununla beraber de şu anda istatistiklerde Eren abi takım oyunlarında çok iyi bir konumda değil. Yani halihazırda durum buyken takım oyunlarında performansının daha yüksek olduğunu gördüğüm arkadaşları daha önce seçmenin stratejik olarak daha doğru olduğunu düşündüm.
Şef bakın hala aynı şey söylüyorum. Benim burada samimi olduğum insan sayısı ya birdir ya ikidir.
Yani tabii Eren'in şu özgüveni de var yani. Eren zaten bireysel dokunulmazlıkta potaya da gitse, oraya da gitse ben yemeği alır çıkar yürürüm diyor ve zaten hani gerçekten ben takım oyunlarını çok önemsediğini düşünmüyorum.
Yapıştır.
Yemek yapmıyor anlamında değil ama potalara girdiğinde ya da bireysel dokunulmazlıklarda alıp yürüyeceğini düşünüyor. O konuda biraz rahat.
Biz dedik ki ilk takım oyunda özel bir yemek seçelim, bir konu seçelim ve inanın bugünkü görevli hepinize bayılıyorsunuz. Sadece siz değilsiniz, bütün seyircilerimiz de kesinlikle bayılıyorlar.
Evet.
Sevmeyen var mıdır acaba? Hiç duydunuz mu? Ben sevmem onu, yemem.
Hiç duymadı.
Ben duymadım. Ya şöyle
Hiç duymadı. Bir kere bile.
Dünyada duymadım yani.
yani hep bir insanlar hani şey der böyle çok tüketmiyorum falan der de herkes ilk dikkat ediyorum der de ilk etapta sığınacağı limandır aslında.
Dikkat ediyorum der ama. Tabii tabii.
Yani ve gidip yer arkadaşlar. Arkadaşlar bugün günlerden burgerler.
Burgerler.
Yukarıda alalım.
Kaptanları da öne alalım.
Buyurun Cemre, buyurun Dilara.
İstediğiniz birisi var mı?
Hiç fark etmez.
Ay burgeri kaybetmek istemem ya.
Hızlı mayayı al bas geç. Aynen öyle yapacağım abi.
Anlat bakayım gel.
Neyi?
Ekmeği.
Ekmeği anlat bakayım.
Muslukuz maya, şeker, tereyağı.
Süt, yumurta giriyor oğlum, giriyor.
Özellikle siz. Bu oyunda size 8 farklı hamburger yapmanızı isteyeceğiz takımınızdan. Hamburgerin ne olduğunu söyleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi arkadan öne doğru gelecek. Ve siz de o hamburgeri kime vermek istiyorsunuz? Tabii ikinci seçerseniz de karşısına hangi rakibi koymak istiyorsunuz? Bunların kararlarını da kaptanlar olarak siz vereceksiniz. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır şef.
8 ayrı cins hamburger isteyeceğiz sizden.
Yukarıya sorabiliyor muyuz?
Yukarıya sorabiliyorsunuz ama çok da uzatmadan. Yani 10 saniye gibi her yemekte kim istiyor, kim biliyor diye el kaldırırlar. O şekilde yapabilirsiniz ama öyle 3 dakikalık toplantı değil. Var mı anlaşılmayan bir şey? İstiyorsan dün sen kazandın centilmenlik olarak ilk seçim Dilara'nın olsun.
Tamam şefim.
Kırmızı takım olarak. Evet. Ve ilk olarak istediğimiz hamburger kapalı hamburger. Biliyor musunuz ne olduğunu?
Ay, yaparım ben bunu.
Böyle etrafını kapayarak yapıyorsun.
Ben biliyorum.
Fırında bitiriyorsun.
ben yaparım bunu. Söyle.
İçi dolgulu hamburger yani.
Söyle, ben yaparım bunu. Çok güzel yaparım.
Kapalı hamburgerde ilk olarak kırmızı takım.
Etini tamamen ekmek için de pişiyor yani.
Evet.
Sergen.
Kapalı hamburger için Sergen geliyor. Cemre, kapalı hamburgere ve Sergen'e karşı kimi veriyorsun?
Esra ablayı seçiyorum.
Sergen ve Esra buyurunuz.
Valla bu aslında son dönemi, son 1-2 seneye bir moda olan bir hamburger
Öyle mi?
Evet.
yani.
Ben ilk defa tanışıyorum bununla.
Türkiye'de yani.
Sergen. Eti.
Zaten öyle.
Heh, tamam.